Bodrum'da bulunan otluk ve makilik bir alanda bilinmeyen bir nedenle yangın başladı. Yerleşim yerlerine yakın bir alanda çıkan yangın rüzgarla birlikte yayılmaya başladı. Alevlere vatandaşlar yangın söndürme tüpleri ve bahçe hortumlarıyla müdahale etti. İhbar üzerine Bodrum İtfaiye Grup Amirliği ve Bodrum Orman İşletme Şefliği ekipleri bölgeye sevk edildi. Ekiplerin ve aralarında çocukların da olduğu mahalle sakinlerinin müdahalesiyle yangın daha fazla büyümeden söndürüldü, soğutma çalışması yapıldı. 112 acil sağlık ekipleri de yaşanabilecek olumsuzluğa karşı bölgede hazır bekledi. Yangında birkaç dönüm otluk ve makilik alan zarar gördü.
Var mı su içmek isteyen gençler?
Hortumun abicim soğuta soğuta bak aşağısı yanıyor. Abicim kaçmasın, bırak, bir sürü vatandaş var, gel.